Merhaba sevgili C R I Türk takipçileri, Ekonomi Basını programı ile birlikteyiz. Ben Doktor Rahmi İncekara. Ekonomi Basını'nda bu hafta otomotiv konuşacağız. Otomotiv sektöründeki son durum, otomotiv piyasasına ilişkin son rakamlar, birinci el ve ikinci el piyasadaki son rakamların değerlendirilmesi, araç almak için doğru zaman mı, otomotiv piyasasındaki kredi imkanları ve buna ilişkin olanaklar neler, son olarak da elektrikli araçlar ve TOGG piyasayı nasıl etkiler konularını bu hafta konuşacağız. Elektrikli araçlar ve TOGG'la birlikte otomotiv piyasası bambaşka bir dinamikle yoluna devam edecek ve otomotiv piyasasındaki gelişmeler tüm tüketicileri de önemli düzeyde etkiliyor. Haliyle konut piyasası ile birlikte otomotivdeki gelişmeler bu hafta Ekonomi Basını programımızın temel konusu olacak. Önemli bir konuğumuz olacak bu hafta, bizlere eşlik edecek otomotiv konusunda fikirlerini, analizlerini merakla bekliyoruz kendisinin. Kendisini takdim etmek istiyorum ben. Kendisi Taner Timirci. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhaba Rahmi Bey, hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz efendim. Yoğun vaktinizi size, bize yer ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz aynı zamanda. E, oldukça önemli bir e, konudan bahsedeceğiz bu hafta. Otomotiv ve otomotivle ilgili hazır sizi bulmuşken önemli sorularımız da olacak. Dolayısıyla e, sizin analizleriniz ve görüşleriniz oldukça önemli. E, konukluğunuz için ve yayına katılımınız için çok teşekkür ediyorum şimdiden.
Ben çok teşekkür ederim. Bizleri yayınınıza davet ettiğiniz için bizim için büyük bir onur.
Evet, e, dilerseniz başlayalım. Çünkü Ekim ayındaki rakamlar son rakamlar olarak karşımıza çıkıyor.
Tabii.
Dolayısıyla Ekim ayındaki son rakamlar dahilinde öncelikle bir otomotiv piyasası diyelim e, isterim sizlerle birlikte. Rakamları tekrar bir hatırlatalım.
Evet.
Ekim iki bin yirmi ikide altmış beş bin iki yüz yirmi iki adet otomobil ve hafif ticari araç satışı söz konusu olmuş. Ekim yirmi bir ve Ekim yirmi iki arasında bakıldığında yıllık yüzde on dört virgül dokuzluk bir büyümenin söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Ama iki bin yirmi iki yılı açısından baktığımızda yılbaşından bugüne otomobil ve hafif ticari pazarının yüzde dört virgül yedi daraldığını gördük. Yani yıllık olarak bakıldığında Ekim yirmi birden Ekim yirmi ikiye kadar bir artış var ama e, yıllık bazda baktığımızda iki bin yirmi ikinin e, dokuz aylık performansının bir daralmaya işaret verdiğini söylememiz gerekiyor.
Evet.
E, tabii ki e, bu noktada tüketicilerin tercihleri de oldukça önemli. E, bu noktada e, tüketici e, genel itibariyle düşük vergili ve C segmenti otomobilleri tercih ettiğini görüyoruz. Aynı zamanda gövde tipinin de iki bin yirmi iki yılı itibariyle S U V e, gövde tipine doğru kaydığını e, görmüş oluyoruz istatistiklerden. E, öncelikle şu soruyla başlamak isterim. Otomotiv piyasasında son durum, yani birinci el, ikinci el otomotiv piyasasındaki e, son rakamlar ve analizler noktasında değerli görüşlerinize başlamak isterim Taner Bey.
Tabii. Önce sizin de paylaştığınız gibi sıfır araçlar tarafında piyasa ne durumda? Kısaca ben bizim taraftan nasıl gözüktüğünü paylaşayım. Sıfır araçlarla ilgili bahsettiğiniz gibi Ekim'de geçen seneye göre bir miktar böyle göreceli iyileşme gözükse de esasında Türkiye'nin potansiyelinin hala çok altında rakamlar bu bahsettiklerimiz. Geçen yılınla karşılaştırdığımızda da yıllık bazda Ocak-Ekim arasındaki on aylık sonuçlarda da küçülme hala devam ediyor. Bunun ana faktörü iki şeye dayanıyor esasında. Bir tanesi hala sıfır araçlarda bazı marka modellerde araçların yeterince piyasaya tedarik edilememesi. Bu ne yazık ki devam ediyor ve bir yıl daha devam edeceği öngörülüyor en iyi ihtimalle. İkincisi de fiyatlarla ilgili yükselmelerin neticesinde alım gücünden dolayı belli araçların fiyatlarının yüksek kalması bir miktar talebin düşmesine vesile oldu. Bunların tabii ikinci ele yansımaları da oluyor. İkinci ele baktığımızda da yine ikinci elde de Ekim ayı normalde Türkiye'de de potansiyelinin yine altında kaldı bir miktar. Fakat Eylül'e göre iyileşmenin oluyor olması bizim tarafımızdan çok pozitif. Genelde son çeyrekte e, Türk tüketicisi ikinci el araçlarda e, modeli değişmeden böyle kendi araçlarını yenileme e, tarafında oluyorlar. Dolayısıyla Ekim, Kasım, Aralık'taki son çeyrekteki üç aylık talep her zaman yılın böyle en yüksek taleplerindendir. Ee, biz de böyle Ekim ayından sonra Kasım ve Aralık'ta da bu yükselen talebin devam edeceğini öngörüyoruz açıkçası. E, ister istemez sıfır araçların olmaması ikinci eldeki talebi de arttırıyor. İkinci eldeki talep hızlanmaya başladı ve her geçen gün daha da artarak devam edecektir. Türk tüketicisinin sıfırdaki fiyat artışlarına karşılık ikinci ele yönelmesi, bizim gibi firmaların da onlara iyi çözümler sunması bu talebi karşılama tarafında da olumlu olarak değerlendirilebilir.
Evet, aslında önemli noktalara e, temas ettiniz Taner Bey. Zira e, tüketicilerin kafasında her zaman önemli bir soru vardır. E, konut ve otomotiv e, açısından bakıldığında araç almak için doğru zaman mı tarzında bir soru her zaman e, kafalarda belirir. Dolayısıyla e, bir tarafta maliyetler, sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi bakım maliyetleri bir tarafta, vergiler diğer tarafta. Araçla ilgili olan maliyetlerin bakım, onarım tarafı bir tarafta, e, enflasyona ilişkin sigortaya ve vergilere ilişkin e, maliyetlerin giderek artmış olduğu bir ortamın içerisinde yer alıyoruz. Dolayısıyla biz e, araç almak için doğru zaman mı sorusunun altında şöyle bir e, genel yıllık e, eğilimi e, göz önünde bulundurursak, Ocak ve Şubat ayları genelde kampanyaların hızlandığı ve yeni serilerin ortaya çıktığı bir zaman dilimi olarak karşımıza çıkıyor. Sıfır fiyatları yüksek oluyor.
Evet.
Ama bir önceki yılın e, sıfır araçlarının da ikinci ele düştüğünden dolayı fiyatlarının bir miktar düşüşüne e, şahit olduğumuz bir periyodu ifade ediyor. E, Mart, Nisan ve Mayıs ayları oldukça hızlı ve hareketli piyasanın olduğu ayları ifade ediyor. Yaz ayları tatil ve okulların kapanışıyla birlikte daha fazla araca ihtiyaç duyulabilecek olan bir periyodu ifade ederken yılın son aylarında yıl sonu kampanyalarıyla bir kapanış söz konusu oluyor. Dolayısıyla bütün yıl içerisinde e, ciddi bir hareketlilik söz konusu oluyor otomotiv tarafında ama ben yine de spesifik olarak e, şu soruyu size sormak isterim. Araç almak için doğru zaman mı diye bir soru yöneltsem size, e, siz nasıl bir öneride, nasıl bir analizde, nasıl bir yönlendirmede bulunursunuz?
Tabii. Bu soru en sıklıkla karşılaştığımız sorulardan bir tanesi Rahmi Bey. Bu özellikle enflasyonun yüksek seyrettiği iki bin yirmi iki gibi bir yılda her daim verdiğim cevap, e, araca ihtiyacınız varsa en doğru zaman hemen bugün. Bunun sebebi de sonuçta, e, insanlar, siz de biraz önce bahsettiniz, hayatlarında yaptıkları en büyük alım kararları alabiliyorlarsa bir, e, konut edinme kararı oluyor. Konut alınamıyorsa bu sefer Türk tüketicisi bir nevi de yatırım enstrümanı olarak enflasyonun yüksek seyrettiği dönemlerde araç ve taşıtlara yöneliyorlar. Biz de burada güvenilir bir iş çözümü sağlıyoruz müşterilere. Doğru yatırımlarını doğru araç seçiminde güvenilir şekilde yapmalarını sağlıyoruz. Bunun karşılığında da iki bin yirmi ikinin ilk altı ayında yirmi binin üzerinde aracı müşterilerle buluşturduk. E, ikinci altı ayda da yine, e, yaz dönemi nispeten bir miktar böyle Ö T V söylentileriyle düşük geçse de artık şimdi kış döneminde insanların bu Ö T V'nin de gerçekleşmediğini görüp dolayısıyla artık o erteleme kararlarını bir köşeye bırakıp ihtiyacı olanların tekrardan bu talepleriyle piyasada olduklarını görüyoruz. Dolayısıyla enflasyonun yüzde seksen beşli rakamlarda seyrettiği durumlarda bugün almadığınız aracın fiyatı önümüzdeki ay ister istemez yüzde altı yedi oranında en az artarak devam edecektir. Sonuçta yazdan çıktık ve Haziran itibariyle Haziran, Eylül, Ekim arasında ikinci elde yüzde beş ila on arasında, e, fiyat indirimleri de piyasada yaşandı. Dolayısıyla uzattım biraz cevabı ama araç almak için doğru zaman mı? Kasım ayı içerisinde kampanyalı dönemlerde ve kredide kullanacaksınız. Bundan daha uygun bir zaman olduğunu söyleyemem açıkçası.
Evet, her zaman en uygunan bulunduğunuz zaman tarzında bir e, formülizasyon söyleyebiliriz diyorsunuz. Çünkü enflasyonist bir ortamda genellikle ürünleri bulduğunuz zamanda almanız e, daha karlı söz konusu olabiliyor.
Evet.
Çünkü ileride daha fazla fiyat artışlarına e, katlanıldığından dolayı ciddi bir maliyette söz konusu olabiliyor.
Aslında biraz önce bahsetmiştiniz ama biraz daha açmakta fayda var konuyu. E, otomotiv piyasasında kredi imkanları çok önemli bir konu. Zira e, politika faizinde düşüş söz konusu olsa da piyasa faizlerindeki artış sebebiyle e, kredi faizlerinde ciddi bir artışın da söz konusu olduğunu belirtmemiz lazım. Haliyle e, kredi imkanları e, araca ulaşma konusunda tüketicilerin en önemli e, enstrüman olarak görmüş olduğu araçlardan bir tanesi. Zira e, kredi açısından, finansman açısından otomotive ulaşmak oldukça önemli. Bu aracı alabilmek için tabii ki finansmana ihtiyaç var. Bu finansman konusunda da birinci derecede başvurulacak taraf e, kredi mekanizması oluyor. Bu finansmanın da sağlanabilmesi için kredi koşulları oldukça önemli. Haliyle burada e, otomotiv piyasasındaki kredi imkanları e, nasıl? Bu noktada cazip fırsatlar var mı? Önümüzdeki dönemlerde kredi olanakları tüketicinin lehine mi olacak, yoksa kredi e, faizlerinde bir miktar daha artış söz konusu olabilecek mi? Eğer böylesi bir durum söz konusu olursa piyasa bundan ne şekilde etkilenir diye size sormak isterim Taner Bey.
Tabii Rahmi Bey, yine çok doğru bir noktaya temas ettiniz. Ee, enflasyonun yüksek seyretmesiyle beraber alım gücünde de ister istemez bir miktar sıkıntılar yaşanmaya başlanıyor tüketici nezdinde ve bu dönemlerde de borçlanabilme ve kredi kullanabilme imkanları çok daha böyle önemli noktalar haline geliyor. Temennimiz bundan sonraki dönemde faiz azaltmalarının devam ettiği ve kredi faizlerinin de daha düşük olarak tüketicilere yönlenmesini sağlamak.
Evet, e, tabii ki e, sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi tek tıkla e, araca ulaşma, krediye ulaşma olanaklarının artması oldukça önemli. Bu da piyasanın daha fazla hareketli bir şekilde yola devam etmesini sağlıyor. Aynı zamanda araç satışlarının artması ve tüketicinin beğendiği araca çok da fazla zahmet vermeden tek tıkla ulaşabileceği gerçeğini de ön plana çıkarıyor. Bir tarafta tabii ki enflasyonist ortam nedeniyle artan maliyetler, diğer tarafta kredi faizlerinin artışı ile birlikte aslında daralmanın piyasada söz konusu olması çok da tesadüf değil. Ama araç satışlarının tabii ki potansiyeli ortada. Haliyle konut ve otomotivin hala Türkiye ekonomisi açısından oldukça önemli bir yere sahip olduğunu da belirtmemiz lazım. Bir başka önemli başlık da şu, elektrikli araçlar ki günümüzde elektrikli araçlara yönelik üretim ve talep giderek artıyor.
Kesinlikle.
Zira e, temiz çevre çerçevesi içerisinde bakıldığında yavaş yavaş o bizim geleneksel dediğimiz o benzin ve motorin içeren araçların yerini elektrikli araçlar almaya başladı. Tabii ki yüksek katma değerli e, bir ürün ve aynı zamanda çevre dostu bir ürün olarak e, göze çarpıyor ve tüketiciler yavaş yavaş yönünü elektrikli araçlara doğru e, çevirmeye başladı. Bu noktada e, önemli hamlelerden bir tanesi de Türkiye tarafından gerçekleştiğini söylememiz lazım. Türkiye Otomobili Girişim Grubu Kısaltılmışıyla birlikte söylersek eğer TOGG hamlesi oldukça önemli. Türkiye'nin ilk yerli e, elektrikli aracı, üretim bandına ilişkin e, görseller, açılışlar ve e, TOGG'un lansmanıyla birlikte artık e, elektrikli araçların da bizim piyasamızda var olduğuna ve Türkiye'nin de kendi otomobille birlikte bu piyasa içerisinde dünya ekonomisinde yer alacağına ilişkin önemli mesajların verildiğini söylememiz lazım. Burada ben e, ufak bir katkı olarak e, TOGG'un ekonomiye olan etkisini de e, vermek istiyorum rakamlar noktasında. on beş yıl içinde gayri safi milli hasılaya elli milyar euroluk bir katkı vermesi bekleniyor TOGG'un. Yine cari açığa yedi milyar euroluk bir katkı vermesi, istihdama katkısının da doğrudan ve dolaylı olarak yirmi bin kişi civarında olmasını içeriyor. Hem e, ekonomik büyüklüğe olan katkısı, hem e, doğrudan ve dolaylı olarak istihdama katkısı, cari açığı azaltıcı etkisi gibi önemli e, etkenleri alt alta sıraladığımızda TOGG'un Türkiye ekonomisi açısından oldukça önemli bir yerinin olduğunu bize gösteriyor. Elektrikli araçlar zaten revaçta ve iki bin yirmi iki yılında da talebini gittikçe arttırdığını görüyoruz biz elektrikli araçların. E, bu noktada sizin de e, fikirlerinizi almak isterim ben. Elektrikli araçların piyasada olması, TOGG hamlesi ki e, zikredilen fiyatın dokuz yüz bin e, lira civarında olabilme ihtimali ve farklı renk seçenekleriyle birlikte piyasada e, yer alması, e, ilk etapta iç pazar, daha sonra e, dış pazara yönelik olan hamlelerin arka arkaya gelecek olması gibi önemli e, hamleler bizleri bekliyor TOGG konusunda. Tabii ki bu da aynı zamanda heyecan e, uyandırıyor. yüzde elli bir yerlilik e, oranı. Tabii ki malzemeler ve aksamların e, çevre ülkelerden alınması e, doğal bir süreç. Başlangıçta bu tip e, başlangıç noktasındaki hamlelerin makul olduğunu belirtmemiz gerekiyor. E, haliyle sizden e, bu bölümde elektrikli araçlar ve TOGG'un piyasaya olan etkisini e, dinlemek isterim. Dolayısıyla elektrikli araçlar ve e, TOGG acaba piyasayı nasıl etkiler? E, sizin de değerli görüşlerinizde burada ihtiyaç var.
Tabii. Ee, öncelikle siz çok güzel ifade ettiniz zaten. Türkiye ekonomisini e, her anlamda hem cari açığın kapatılması bakımından hem istihdamın arttırılması bakımından çok ciddi faydaları olacak. E, Türk tüketicileri önümüzdeki beş yıl içerisinde elektrikli araçlardaki kullanım oranını gitgide arttıracaktır. E, geçtiğimiz yıldan bu yıla böyle satılan elektrikli araç sayısının beş kat arttığını görüyoruz iki bin yirmi iki yılında. E, TOGG'un bu girişimi Türk tüketicisi bakımından çok faydalı olacaktır. Türkiye çevresine ve yeşil ekonomiye katkısı bakımından e, yadsınamayacak bir fayda söz konusu. Tabii elektrikli araçlardaki e, İmkanlar sadece TOGG'la da sınırlı değil. Hali hazırda Türkiye'ye gelen farklı ülkelerde üretilmiş olan araçlar da var. Ve bunların da sayısının da, üretici sayısının, ithal edilen ülke sayısının da gitgide artacağını ve farklı markaların da Türkiye'de yer edineceğine inanıyoruz. Bunun da Türk tüketicisine farklı alternatiflerin, seçeneklerin sunulması ve tüketicinin kendi ihtiyacına, kendi gereksinimlerine ve bütçesine göre aralarından seçim yapma imkanına sahip olacağı böyle farklı opsiyonların olmasının her zaman rekabetçi ekonomide fayda yaratacağına inanıyoruz. Biz de her türlü marka ve model elektrikli araçların alım satımında tüketicilere e, bu araçları da böyle yenileyerek, onları böyle sıfır kalitesine getirerek sunma konusunda gerekli hazırlıklarımızı yapacağız.
Evet, e, kuşkusuz TOGG hamlesinin sadece iç piyasa açısından değil, aynı zamanda dış piyasa açısından da oldukça önemli getirileri söz konusu olacak. Başlangıç açısından da oldukça önemli bir e, günde yirmi dokuz Ekim'de lansmanının yapılması aslında önemli bir mesajı da içerisinde barındırdığını belirtmemiz gerekiyor. Programımızın son bölümünde Taner Bey, otomotiv piyasasına ilişkin sizin de eklemek istediğiniz konu başlıkları ya da belirtmek istediğiniz herhangi bir analiz noktasında görüş varsa dinlemek isteriz.
Doğru.
Çünkü bu konular tabii ki oldukça önemli konular. Pek çok başlık inceledik program içerisinde. Hepsi ayrı ayrı bir program konusu neredeyse ama sizin de öne çıkarmak istediğiniz otomotiv piyasasında eklemek istediğiniz bir konu olursa sizden dinlemek isteriz.
Tabii. Ee, özellikle ikinci el otomobil konusunda tüketicileri sizlerin de vesilesiyle bir kere daha uyarmakta fayda görüyorum Rahmi Bey. Çünkü gün geçmiyor ki sizler programlarınızda zaman zaman değiniyorsunuz. Yazılı medyada çıkan örnekleri görüyoruz. Tüketiciler ikinci el otomobil e, alım satımında ne yazık ki çok yanlış kararlarla dolandırılmak ve böyle talihsiz vakalarla karşılaşabiliyorlar. Araç bulunmasında sıkıntı yaşanacak. Fiyatlar hepimizin malumu. İster istemez bir miktar daha böyle ikinci el araçlarda tercihimizi kullanmak durumunda kalacağız. Ondan dolayıdır ki Türk piyasasında her yıl satılan yeni araç sayısına göre ikinci eldeki ticaret oranı on kata kadar daha fazla ve bu iki bin yirmi üçte de aynı şekilde devam edecek. Araçları da aldıktan sonra bunların bakımlarını, e, iyi bir şekilde güvenilir noktalarda yapmak, ekonomik bakımdan çözümleri, e, sahip olmak da önemli olacak. Bu vesileyle size tekrardan teşekkür ederiz. Otomobil konusundaki böyle güzel bir konuyu gündeminize taşıdınız ve tüketicilerin aydınlanmasına bence vesile oldunuz Rahmi Bey.
Çok teşekkür ediyoruz e, Taner Bey bu noktada sizlere de. E, tabii ki tüketicilerin her konuda olduğu gibi otomotiv konusunda da dikkatli olması ve e, ciddi düzeyde artan o dolandırıcılıkla ilişkin e, pek çok başlığın bu e, alana da sirayet edebileceği gerçeğini unutmadan hareket etmelerinde fayda var. Tabii ki bu noktada biz de tüketicileri dikkatli olmak ve güvenilir e, alanlardan işlem yapmalarını sağlamalarını e, tavsiye ediyoruz sizlerin de telkiniyle birlikte. Sevgili C R I Türk takipçileri, Ekonomi Basını programının bu hafta sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yine önemli konular ve konuklarla birlikte programımıza devam edeceğiz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.